Kavurmanın nasıl yapılacağını izledik. Peki işin acemileri etleri olur olmaz parçalıyorlar. Bunun incelikleri neler? Onu da izleyelim.
Akşam et yiyeceğiz.
Bu kestiğimiz et bifteklik bir ettir.
Kasaba veriyorum, onlar bölüyorlar.
Nasıl kesmeli yani doğrusunu?
İnsanların en büyük yanlışı eti direkt kemikten ayırıp kıymalık ya da kuşbaşılık olarak ayırmasıdır.
Eti nasıl keseceğimi biliyorum. Annemden öğrendiğim gibi yapıyorum işte.
Nasıl yapıyorsunuz?
Ayırıyorum, kuşbaşı şekline yapıyorum.
Kurbanımızı kestik. Kestikten sonra o hayvandan hangi bölümlerinden nasıl etler çıkar, bu etleri nasıl kesmemiz gerekiyor ve nasıl pişirmemiz gerekiyor? Şimdi bunun cevabını öğreneceğiz.
Et en azından bir gün dinlenmesi lazım ki parçalanması için.
Kurbanlığın en değerli kısmı bonfile.
Şu kemik kısmından bıçağı sokarak, yani şöyle keserek bonfileyi tamamen çıkarabilirsiniz.
Şimdi bu kuzu eti. Bunu buradan aldık mı? Bak burası pirzolalık bölümü. Kavurmalık doğruyoruz buradan.
Kurban etini ziyan etmemek çok önemli.
Dana gerdan burada yemeklik olur, kıymalık olur. Antrikotu kıymaya kullanıyorlar. Antrikot kıyma olmaz.
Hangi yemeklere hangi etin kullanılacağını bilmek şart.
Danamızın ayak kısmı, ön ayak kısmı dediğimiz incik. Buradan çok güzel haşlama olur.
Bundan pirzola yapacaklar.
Kurbanlığı seçmek kadar işlemek de önemli.
Üst tarafını kaburga olarak kesiyoruz.
Heyecanla bonfile yemeği bekliyoruz akşama.